Ama sen bana niye iki gün şimdi dedin? Yani ben, ben tamam bir kontrol et tırnaklarımı. Etleri temizlemek bir gün mü?
Yani Meral abla sen de anlamamış gibi şey yap.
Peki bu çamaşır, bu çamaşır makinesi ne?
Bu ojeyi kurutmak için kullanıyoruz bunu.
Ojeyi.
Hı hı.
Ben oje istemiyorum. Ojesiz istiyorum.
Yok, sana oje yapmayacağız zaten.
Hayır merak ediyorum. Bir tanesini yap bakalım nasıl yapıyorsun. Ama bak canımı yakma. Ah çok acıdı ya.
Ya daha değmedi bile.
Ha, tamam o zaman.
Ama düğünde altın takacak mısın?
Ya arkadaş var ya çok zeki yemin ederim. Ah canım acıyor şu anda yemin ederim. Erkekler niye böyle bir şey yapmıyor?
Yapıyor.
Yapıyorlar.
Yapmıyor.
Sen yapmıyorsun.
Seksüel erkeğimiz artık çoğaldı lütfen.
Me- metro kim?
Metroseksüel.
Metroseksüel erkeklerimiz.
Ya Şahar kötü bir şey mi söyledim ya?
Metroseksüel bakımlı erkek anlamına geliyor zaten.
Evet ben.
Tabii ki. Görüyoruz.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bu gerçekten erkekler yapıyor mu?
Ama çıkacak etleri kebap yapsın.
Evet, yapıyorlar.
Çok güzeldi.
Yalnız şu an...
Adana'nın soğuk esprisi.
Bir laf söyledi.
Adanalı yalnız.
<laughs> Adana'nın soğuk esprisi.
Adanalı yalnız.
Adanalısın.
Aynen.
Allah'ım yarabbim.
Adanalılar etleri ziyan etmez biliyorsun.
Eşek eti bile kullanıyoruz.
Bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Senden ricam otuz kırk yıl kadar böyle bir espri yapmazsan çok mutlu olurum.
Dayanamam.
Ne bu ya şimdi?
Dayanamam.
Biz nelere maruz kalıyoruz?
Benim canım niye acıdı?
Niye mi acaba?
Çünkü etler
Vallahi, vallahi bak.
Etlerin çok fazla çıkmış, çok fazla dışarıda. Onları temizlemem lazım.
Nerede yapmam lazım bunu yani? Her kadın kuaförü yapar mı bunu?
Manikür, pedikür ne olur?
Seher konuşamadığından dolayı Meral devreye geçiyor.
Hayır, kendisi konuştuğu için ben sözünü kesmek istemedim, bölmek istemedim.
Tamam, şu anda Seher sana çok ters ters bakıyor, senin ağzını yüzünü kıracak herhalde.
Yok, olur mu öyle bir şey ya? O bizim...
Ahmet senin başın ciddi belada. Ahmet, Seher, yemin aynı kafada.
İkisi başımın üstünde yerleri var.
Kılıbığın bu kadar ya, kılıbığın bu. Evet arkadaşlar, Sibel elektrik faturasını yatırmadığı için şu anda elektrikler kesilmiş. Ee, elektrik faturasını yatırmadığı için, ama nereden anlayacaksın? Bak abi, karşı tarafta elektrik var mı? Var. Burada var mı? Yok. Şu halimize bak ya. Abi şu halimize bak ya. Buradan TEDAŞ'a sesleniyorum. Ya işinizi adam gibi yapsanıza ya. Hem faturayı bize bu kadar gönder... Pardon. Ee,
Haklısın.
yok.
Haklısın.
TEDAŞ insan ol ya.
Yok yok, ben faturayı ödeyemedim ya. O yüzden I B A N'ımı atıyorum. Herkes I B A N'ına birkaç kuruş atsın lütfen.
Evet arkadaşlar, samimi söylüyorum. Bakın burada Samandağ'da en Ya sıcak, bir de elektrik yok. Toroslara sesleniyorum. Arkadaşlar, bize öyle bir fatura gönderiyorsunuz ki şu kadar e, fat, yani faturayı şu kadar gönderiyorsunuz.
Artık
Tamam, onu anladık. Lan insan gibi, adam gibi şu işinizi yapın artık ya.
o yüzden beklemek zorundasın.
Buraya bir tut yapar mısın yani? İçimdekilerini artık kesin herkes anlamıştır şimdi.
on saniyelik bip koyacağım.
Hayır, bir de ne biliyor musun? Faturayı üç gün yatırma abi. Hemen ihtarname bilmem ne elli bin tane şey. Allah Allah. TEDAŞ'mış. Başlayacağım size ne de.
Meriç Bey, yirmi birdeyiz diyor ve hala elektrik sıkıntıları çekiyoruz.
Yemin ediyorum yazıklar olsun ya.
Bu kız, bu güzel kız söyledi bunu.
Evet, evet. Evet, doğru söylüyorsun. Evet. Tam böyle röportaj verir misin?
Allah'tan sende elektrik var.
Dur. Tamam. Tamam. Dur. <laughs> Tam böyle röportaj verir misin? Sadece sesin çıksın. Merhaba.
Sesim çok
Sibel'in yanına ne zamandan beri geliyorsun?
çocukluğumdan beri.
Efendim? Ee, pardon? Ne zamandan?
Çocukluğundan beri diyor ya.
Dolaptan su getirir misin bana?
Hayır.
Niye?
Bilmiyorum, sonra.
Hayır yapmasını sevmiyor musun?
Hiç sevmem.
Sibel'i sevmiyor musun?
Severim.
Niye yalan söylüyorsun? Demin ona dedin ki ben çıkarsam bir daha yanına gelmem. Şimdi böyle bir tehdit mi oldu?
Sibel abla.
Bana bak. Benim, benim müşterimi rahat bırak.
Evet arkadaşlar, Samandağ'ın gülü, muhteşem kuaförü, sevgili Sibel Hanım'la birlikteyiz. Sibel Hanım inanın İBAN'ımıza hiçbir şey atmıyor. Bu kadar yalak.
Sen attın mı ki?
Ben niye atayım ya? Ben senin yanına gelmişim.
Atacaksın. Olsun.
Ama Seher e, şey yapacak bana.
Elektrik faturasını ödeyemedim bak.
Yok yok öyle değil. Gerçekten niye elektrik yok ya?
Vallahi ben bunu Toroslara sormanızı isterdim. Ben, bana değil yani.
Ben onlara ben onlara biraz demin e, bipledik. Gerçek, biple onları unutma.
Hayır, bipleme sakın. Oldukları gibi yayınla lütfen. Çok kızgınım onlara.
O zaman Torosların
Aynen, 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 aynen.
sesimi kıstılar.
Öyle mi? Kim kızdı?
Bence öyle. Sansür yaptılar. Kaç yıldır bu işi yapıyorsun?
Bu işi yirmi beş yıldır yapıyorum.
yirmi beş yıldır.
Hı hı.
Çok genç bir kaynanasın. Çok merak ediyorum. Anne anne veya baba anne oldun mu?
<laughs> Henüz olmadım ama olmaya adayım tabii ki.
Ee, düşünsene nene sana söyleyecek. Ya nene.
Değil mi? Ay kurban olurum ben onlara.
Vallahi.
Doğmayan torunlarıma kurban olayım ama nereye getireceksiniz onları?
Bak bak yüzünü kaçırıyor ha. Hani mesela hiç memnun olmayacak ya. Düşünsene birisi.
Hayır ya, hayır öyle değil. Bak bu şekilde çocuk doğurması gerçekten şu anda e, bir felaket. Felaket. Burası kaldırmaz <laughs> yani. Toroslar kaldırmıyor.
Ahmet. Sana sesleniyorum.
Ee, önce geleceklerini kuracakları bir şekilde çocuk planlanır, öyle yapılır, tamam mı? Rastgele çocuk yapıp sokağa atmayacağız onları. Sonra da kadınlarımız niye dövülüyor, niye ölüyor, niye bilmem ne oluyor? Neden? Sıkıntılardan, çektiğimiz sıkıntılardan ve yetiştiremiyoruz onları. Çocuklarımızı yetiştiremiyoruz. Agresif yetiştiriyoruz. Onları biz dövüyoruz, onlar da başka bir nesli dövüyorlar.
Daha söyleyeyim mi?
Cevap verecek miyim ben? Yani burada cevap verecek miyim ben?
Şöyle bir şey yapman gerekiyordu. Neden bu kadar agresifsiniz diyecek.
Neden bu kadar sinirlisin?
Toroslardan.
Sence erkekler yalancı mıdır?
E, kısmen yalan söylemeden uyuyamazlar.
Ciddi misin ya?
Kesinlikle.
Bence biz çok böyle mülayim insanlarız ya.
Mülayimsiniz, evet.
Gerçekten ama.
Evet biliyorum.
Mesela bak. Ama gerçekten doğru söylüyor. Sence ben yalancı mıyım? Bak.
Kesinlikle. Sen asla yalan söylemezsin.
İşte halk konuşuyor bakın. Aha sen nerede şey nerede?
Aha. Acaba alerji çıktı mı sende? Yalan söylediği için şu anda.
Ya o arkadaş nasıl bir şey ya? Vallahi bilmiyorum ya. Ama e, eline sağlık. Ben gerçekten senin yanına bir daha tekrar gelebilir miyim yani? Böyle program için, sadece program için senin yanına geleyim.
Tabii ki her zaman daima elektriğin kesik olduğu her zaman gelebilirsin.
Var?
Çünkü çalışmıyoruz.
Yok yok, birazdan ben e, elektrik anladın değil mi?
Anladım.
Herkes, evet, herkes de anlıyor.
Bip.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederiz.